Aziz milletim, sağlıkla ilgili hassasiyetlerimizden asla taviz vermeden milletimizi ve ülkemizi geliştirmeye, kalkındırmaya, büyütmeye, güçlendirmeye devam etmekte kararlıyız. 600 yataklı Ok Meydanı Hastanemiz, burayı daha önce eğitim araştırma hastanesi olarak planlamıştık. Fakat öyle bir evsafa sahip oldu ki dedik ki biz burayı süratle şehir hastanesine dönüştürelim. Başakşehir'deki Çam ve Sakura Şehir Hastanesi. Bu hastanemiz hakikaten çok önemli bir çekim alanı oluşturacaktır. Yine bunun yanında Yeşilköy'de Profesör Doktor Murat Dilmener inşallah hastanesi olacaktır. Ve bunun yanında aynı gün bir açılış daha yapacağız. Doktor İsmail Niyazi Kurtulmuş ki bu hastanenin aslında geçmişi Sultan Abdülhamid'in askerlerimiz için yaptırdığı bir hastaneydi. Ama maalesef harabeydi. Biz bu hastaneyi gayet güzel, muhteşem bir şekilde restorasyonunu yaptık. Bir diğeri o da Sancaktepe'de. Sancaktepe'de de yine Feriha Öz Acil Durum Hastanesi'nin açılışını yapacağız. O da 1000 yataklı, 1000 odalı. Maskeden tuluma, tanı kitinden solunum cihazına kadar her konuda sadece kendi kendimize yetmekte kalmadık. 57 ayrı ülkeye yardım yaptık, destek verdik. Son olarak Somali'ye diğer tıbbi malzemelerin yanı sıra kendi üretimimiz olan solunum cihazlarından da hibe ettik. Bu cihazlar Somali'nin ilk solunum cihazları olarak hizmete girdi. Aziz milletim, Gayrettepe İstanbul Havalimanı metro hattının tünel ışığı görme törenini icra etti. Çanakkale Boğazı'na köprü inşaatı asırların hayalidir. Ülkemizde pek çok hayal gibi bunu da gerçeğe dönüştürmek hamdolsun bize nasip oldu. Köprünün 2023 metrelik orta açıklığı 2023 hedeflerimizin de ifadesidir.
Ilısu Barajı'ndan esecek barış, kardeşlik, refah ve huzur rüzgarı inanıyorum ki asırlar boyunca bu topraklarda dalga dalga kendini hissettirecektir.